Evet değerli dostlar, bugün yine yollar başındayız. Burada dekarlarca arazimizin yine yangından zarar gördüğünü görüyoruz. Sulama sistemleri, split hem yeşil alanlarda hem sulu tarım yapılan yerlerde hem hububat arazilerinin yandığını görüyoruz. Yine yüksek gerilim hattının geçtiği bir alandan akşam da açıklama yapmıştım. Yine söylüyorum, dün su durağında, geçen hafta Pınarbaşı'da gerçekten yüksek gerilim hattının olduğu yerlerde hem tellerin ingin olup sarkmasından dolayı, bazı yerlerde kıvılcımdan dolayı maalesef gördüğünüz gibi böyle doğal afetler yaşıyoruz. Zaten zor bir yıldan geçen çiftçimiz son günlerde Karaman'da özellikle hububat ekili arazilerde yanlış e, yangınların olduğunu görüyoruz. Şu anda Yollarbaşı köyümüzdeyiz. Yollarbaşı köyümüzde ciddi bir hasar var. Şu anda e, yangın söndürme çalışmaları devam ediyor. İtfaiyemiz ve tüm köy halkımız burada seferber olmuş durumda. Allah üreticilerimizin yardımcısı olsun. Gerçekten büyük bir hasar var. Bu bölgede çiftçilerimizin e, büyük gayretlerle beraber yangın kontrol altına alındı. Ama yine söylüyorum, son yıllarda özellikle Karaman genelinde e, baktığımız vakit yapılan G E S, H E S, hidroelektrik santrallerinin bu şekilde biyokütlelerin Karaman'da ciddi bir şekilde yatırımlarından dolayı her tarafta mantar gibi yüksek gerilim hatları geçiyor. Tabii bunların yasal sorumluluklarının olması gerekiyor. Yani burada belki burada şöyle baktığımızda yere çok yakın bir mesafeden, alçak bir mesafeden, bazı ilerideki tellere baktığımız vakit onlar yüksek ama bunlar yere çok yakın bir mesafeden geçiyor. Bu da ister istemez e, bazı tehlikeler saçıyor. Geçtiğimiz hafta ben kendim canlı şahit oldum Pınarbaşı köyümüzde. Yine Sudurağı kasabamızda dün çıkan yangının da aynı şekilde elektrik hattından çıktığını, kıvılcımdan dolayı çıktığını gören, söyleyen üreticilerimiz var. E, tekraren geçmiş olsun. İnşallah bu zor süreçte çiftçimizin yanında e, olmakla ilgili buraya ziyarette bulunduk. Elimizden geldiği kadar bu süreçle ilgili özellikle bu e, yüksek gerilim hatlarından dolayı oluşan zararlarla ilgili e, kanuni bir hükümde bir düzenlemelerin yapılması gerekiyor. Üreticilerin haklarının korunması gerekiyor. Çünkü bu elektrik üreten firmalar elektriği ürettiği noktadan e, tüketiciye gidesiye kadar hatlarla ilgili sorumluluk alması gerekiyor. Aksi takdirde zaman içinde Karaman'da eskiden Konya Karaman arasında bir tane yüksek gerilim hattı vardı. Şu anda Akçaşehir'den tut e, yollar başına varasıya kadar nereden geçersen geç yüzlerce binlerce hatlar var. Elektrik direkleri var. Bu direkler de ister istemez bölge tarımını tehdit eder hale geldi. Bununla ilgili devletimizin bir yasal düzenleme yapmasıyla ilgili beklentilerimiz vardır. Tekraren üreticilerimize geçmiş olsun.